Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Tüpraş'ın Aralık ayı ürün marjları bugün itibariyle yayınlanmış oldu. Hem bu ürün marjları hakkında konuşalım hem de artık hani yılda kapatmış olduğumuzdan dolayı Ekim, Kasım, Aralık ayında oluşan ürün marjlarına göre ve geçen çeyrekte yani iki bin yirmi üç dokuz aylık dönemdeki ürün marjlarına mukayese ederek biz son çeyrekte ne kadar kar yazabiliriz? Bunun bir birlikte hesaplamasını yapacağız. Gördüğünüz gibi ekranda e, Tüpraş'ın motorin grubu, bir jet yakıtı grubu ve benzin grubundaki marjların yıl içindeki seyrini ben grafiğe dökmüş bulunuyorum. Şimdi motorin grubuna bakacak olursak ürün marjları geçen ay yirmi yedi nokta iki dolar bölü varilden yirmi beş nokta iki dolar bölü varile Aralık ayında hafif bir gerileme var. Geçen yıla göre bu kesik çizgiler geçen yılı ihtiva ediyor arkadaşlar. Geçen yıla göre ürün marjları zaten biraz aşağıda seyretmekte. Tüpraş'ın jet yakıt grubundaki ürün marjlarına bakacak olursak geçen ay Kasım ayında yirmi dokuz buçuk seviyelerinden yirmi beş nokta iki dolar bölü varil seviyelerine gerilemiş bulunuyor. Burada düşüş biraz daha fazla ve hani bu çeyrekte en düşük dolar bölü varil seviyesine ulaşmış durumda. Benzin grubunun ürün marjlarına şöyle bakacak olursak orada bir paralellik söz konusu. on dört nokta dört Kasım ayındayken şu bu ayda on dört nokta bir Aralık ayında dolar bölü varil olarak benzin grubunda kapatmış bulunuyoruz arkadaşlar. Şimdi tablo üzerinden e, şimdi ortalama e, bu çeyrek için ne kadarlık bir ürün marjına ulaşmışız biz. Geçen çeyrekle de bunu kıyaslayarak geçen çeyreğin kar tahmini üzerinden bu yıl ne kadar kar yazabiliriz ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Ekim ayında motorin grubu yirmi dokuz nokta üç, Kasım'da yirmi yedi nokta iki, Aralık'ta da yirmi beş nokta iki dolar bölü varil seviyesinde marjlar seyretmiş. Ortalaması da gördüğünüz gibi yirmi yedi nokta iki dolar bölü varil yapıyor. Geçen çeyreğe bakarsak otuz bir buçuktan yirmi yedi nokta ikiye yani dört nokta üç dolar bölü varillik bir düşüş söz konusu motor, motorin grubunda. Jet yakıtında ise bu çeyrek yirmi dokuz nokta iki, yirmi dokuz nokta beş, Aralık ayında da yirmi beş nokta ikilik dolar bölü varillik bir ürün marjlarını yakalamış bulunuyoruz. Bu da e, son çeyrekteki üç ayın ortalaması jet yakıtında yirmi sekiz dolar bölü varil seviyesine işaret ediyor. Onu da geçen çeyrekle kıyaslarsak yirmi dokuz nokta dokuzdan yirmi sekize yani burada da bir nokta dokuz dolar bölü varillik bir gerileme var geçen çeyreğe göre. Benzin grubuna bakalım. Benzin grubunda da Ekim ayında sekiz, Kasım ayında on dört nokta dört, Aralık ayında da on dört nokta birlik bir dolar bölü varil ürün marjını biz yakalamışız. Geçen çeyreğe göre yirmi yedi nokta dokuzdan on iki nokta ikilik bir ortalamayı tutturmuşuz. Burada da on beş nokta yedi dolar bölü varillik bir düşüş var. Sizin de gördüğünüz gibi geçen çeyrek yirmi yirmi bir nokta üç milyar T L'lik çok güzel bir e, kar rakamı açıklamıştı TÜPRAŞ. E, ve e, müthiş bir de faaliyetlerden elli üç milyar T L civarında nakit akışı yaratmıştı. Çok güzel güçlü bir bilançoyla bizleri e, sevindirmişti esasında. Şimdi bu tablodan bakınca geçen e, çeyrekle kıyaslayınca ürün marjlarında ortalama olarak e, bariz bir gerileme olduğunu görüyoruz ve diyebiliriz ki TÜPRAŞ'ın e, e, karı, yani yıl sonu karı bilançoda geçen çeyrek kadar güçlü gelmeyebilir ya da gelmeyecektir diyebiliriz. Şimdi peki öyle mi olacak? Şimdi biraz daha yakından konuya bakalım ve geçen çeyreğin kar tahminleri neticesinde bu çeyreğe uyarlayarak ürün marjları üzerinden ne kadar kar yazabiliriz bakalım. Şöyle bizim arkadaşlar satışlarımız, ben yatırımcı sunumunda yurt dışı satışların üzerinden gittim. Çünkü yurt dışı satışları da ürün bazında bir kırılım olmadığı için burada yurt dışı satışları baz aldım. Zaten satışlarımızın da yüzde seksen beş oranında yurt içine satıldığı için burada bu tahminde bizi fazla yanıltmayacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar bizim satışlarımız üç nokta bir milyon ton bir motorin satışımız var. bir nokta iki milyon ton jet yakıtı, bir nokta iki milyon ton benzin satışı ve sıfır nokta beş milyon ton da diğer ürünlerin satışı olmak üzere iç piyasaya altı milyon tonluk bir satışlarımız var. Bu tabii üçüncü çeyrek itibariyle oluşan satışlar. Dolayısıyla bizim motorin satışlarımız yüzde elli bir nokta yedi, yani satışlarımızın içerisinde yarısından fazlası motorin satışını oluşturuyor ve bizim karlılığımızı çok daha fazla buradaki marjlar etkiliyor arkadaşlar. Jet yakıtı ürün marjın, jet yakıtının satışlarının arasındaki payı da yüzde yirmi, benzinde yüzde yirmi, diğer ürünlerinde yüzde sekiz nokta üçlük bir satışların içerisinde pay almışlığı var. Gördüğünüz gibi toplamı da yüzde yüz yapıyor. Şimdi ben bunu e, bu satışların e, yirmi bir nokta üç milyar T L'lik kar yazmıştık geçen çeyrekte. Bunu oranlayarak yani yüzde yirmi bir nokta üç milyar T L'nin yüzde elli bir nokta yedisi on bir milyar T L civarında yapıyor. Yani motorun grubundan bize buradan hani doğru bir orantı yaparsak on bir milyar T L civarında kar yazmış. Jet yakıtı gene yirmi bir nokta üç milyar T L'nin içerisinde yüzde yirmilik pay olduğunu düşünürsek dört nokta iki milyar T L'lik bize jet yakıtından kar gelmiş. Benzinden de dört nokta iki milyar T L'lik kar gelmiş. Diğer ürünlerin satışından da bir nokta yedi milyar T L'lik bir kar gelmiş. Dolayısıyla toplam üç ürün grubu ve diğer ürünlerin satışından elde ettiğimiz bizim kar, yani iki bin yirmi üç dokuz aylık dönemdeki toplam karımız yirmi bir nokta üç milyar T L seviyelerine ulaştı arkadaşlar. Şimdi buradan da şöyle bir çıkarımda bulundum ben. Şimdi ürün marjlarında da burada içler dışlar çarpım yaptım açıkçası. Hani otuz bir buçuktan yirmi yedi nokta ikiye düştük. Arada dört nokta üç dolarlık fark var. yirmi dokuz nokta dokuzdan yirmi sekize düştük. bir nokta dokuz dolarlık fark var. yirmi yedi nokta dokuzdan da on iki nokta iki dolar bölü varile düştük. Yani on beş nokta yedi dolarlık bir düşüş var. Burada da şöyle bir mantık güttüm.
Yani e, bu bizim satışlarımızdaki e, azalmayı da baz alırsak biz hemen bir içler dışlar çarpımı yaptım. Yani yirmi yedi nokta iki e, dolar bölü varillik e, seviyeyi e, on bir nokta sıfır sekiz, e, on bir milyar T L ile çarptım. Onu otuz bir buçuk milyara böldüm. Dolayısıyla e, bizim buradan dokuz buçuk milyar T L'lik bir e, kar yazabiliriz. E, ne öngördüm? Yani gördüğünüz gibi geçen çeyreğe göre de burada bir buçuk milyar T L civarında bir düşüş var. Takdir edersiniz marjlarda düşüş olduğu için zaten e, bu şekilde bir düşüş gelmesi de olası. Jet yakıtında gene e, yirmi sekiz dolarlık e, bir e, ürün marjına göre e, geçen çeyreğe göre kıyaslarsak üç nokta dokuz dört milyar T L seviyelerinde kar gelecek demektir. Benzin grubunda daha keskin bir düşüş olduğu için geçen çeyreğe göre yirmi yedi nokta dokuz dolardan on iki nokta iki dolara düşmüştük çünkü. Burada da on beş nokta yedi dolarlık bir dönemsel olarak son çeyrekte bir düşüş var. Oradan da biz bir nokta altı milyar T L'lik kar yazabiliriz. Böyle topladığımız zaman on altı nokta dokuz on yedi milyar T L'lik bir kar ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Bunun üzerine de tabii e, dolarda da bir değişim var arkadaşlar. Dolardaki değişimi de bizim hesap etmemiz lazım. Onu da şöyle yaptım. Eylül ayının sonunda biz Merkez Bankası kur, kurlarıyla yirmi yedi nokta kırk iki liradan doları kapatmışız. Ekim'de yirmi sekiz nokta yirmi bir dolar fiyatı, Kasım'da yirmi sekiz nokta seksen yedi, Aralık'ta da yirmi dokuz nokta kırk dokuz dolarmış e, doların e, T L bazında kapanışı. üç ayın ortalamasına da bakacak olursak arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi sekiz nokta seksen altı T L çıkıyor. Yani dolar son çeyrekte ortalama yirmi sekiz nokta seksen altı dolarmış. Buradan da yirmi yedi nokta kırk iki yani bu çeyrek kapanışta son çeyrek kapanışı çıkardığımız zaman T L bazında bir nokta kırk dört T L'lik bir fark oluşuyor. Bunu da yüzdesel olarak incelersek yüzde beş nokta yirmi dörtlük bir dolarda artış var. Bunu görmüş oluyoruz. Dolayısıyla bu dolardaki değişimde bizim satışlarımızda dolar bölü varil bahsediyoruz biraz önce deminden beri. Dolayısıyla dolar bu, bu bir yüzde beş nokta yirmi dörtlük farkı da hemen buraya dokuz buçuk milyar T L'nin üzerine yüzde beş nokta yirmi dördü ben farkı koydum. dört yüz doksan sekiz milyon yazdı. Jet yakıtı üç nokta dokuz milyar T L'lik karın üzerine gene yüzde beş nokta yirmi dördü koyunca iki yüz dokuz milyon yaptı bu. Benzin grubunda da doksan yedi milyon T L. E diğer ürünlerin satışında da seksen üç milyon T L'lik bir e, kurdan kaynaklı bizim fiyatımızın daha satışlarımızın ve karlılığımızın daha da artacağını varsaydık. Aslında işin özü bu. Dolayısıyla burada da sekiz yüz seksen dokuz milyon T L'lik bir ekstra daha kar yazabiliriz diye ben değerlendim açıkçası. Tabii arkadaşlar bunların hepsi bir varsayım. Hani ben burada e, bir kar tahmininde bulunmaya çalışıyorum ve bunu da hani somut bir şeylere dayandırarak altında doldurmaya çalışıyorum. Tabii kesinlik arz etmiyor tabii ki. Herkesin yaklaşımı, her aracı kurumun veya işte yatırımcının yaklaşımı da ve tahmini de farklı olabilir. Benim öngörüm bu şekilde. E, bunları da hani sizlerle paylaşmak istedim. Hani sizlere de e, bu işin mantığını, biraz daha gidilebilecek yolları öğretmek ve hani tanıtmak açısından bilgilendirici olsun diye böyle bir videoyu çekmeye gereği hissettim açıkçası. Şimdi E, biz e, hem geçen çeyrek marjlarıyla kıyaslayarak toplam on altı nokta dokuz milyar T L'lik kâra ulaşmış olduk. Aynı zamanda kurdaki yüzde beş nokta yirmi dörtlük kârın da buna etkisini ekleyince şöyle toplayınca on yedi nokta sekiz milyar T L'lik son çeyrek tahmini kâr rakamına ulaşmış oluyoruz. Burada da bir, bir buçuk milyar T L yazdım arkadaşlar ben. Bu bir buçuk milyar T L ne? Şimdi size onu açıklayayım. E, TÜPRAŞ e, son çeyrek biraz önce söyledim elli üç milyar T L'lik faaliyetlerde nakit akışı yaratmıştı. Geçen çeyrek çok güçlü bir nakit akışı yaratmıştı. Şöyle burada da nakit akım tablosundan ben e, çeyreksel bazdaki değişikliklere baktım. Bunlar da milyar T L seviyesinde. iki bin yirmi üç üç aylık dönemde otuz dört nokta dört milyar T L'lik nakitimiz varmış. iki bin yirmi üç altı aylık dönemde bu otuz dokuz buçuğa yükselmiş. Yani beş nokta bir milyar T L'lik fark var. Geçen çeyrekte otuz dokuz buçuktan yetmiş dört buçuk milyar T L'ye nakitler yükselmiş ve otuz beş milyar T L'lik bir artış var. Yani son çeyrekte ben e, doksan dört buçuk milyar T L'ye yükselsin. Yani yirmi milyar T L'lik bir daha bir nakitten e, artış olduğunu burada varsaydım. Tabii bu illa böyle olacak diye bir şey yok. Şirketin hani finansal borçlarını kapatır e, veya değişik e, opsiyonlar alır. Bunu bilemeyiz ama bu, bu hani buradan bu gidişatta dolu, do, bu gidişattan dolayı böyle bir e, tablo çizdim diyebilirim ben. Burada şimdi benim asıl vurgulamak istediğim şey arkadaşlar, yani e, takdir edersiniz e, son üç aydan beri ciddi faiz artışları oldu ve mevduat faizi de ciddi manada yükseldi. yüzde ellinin üzerine bile çıktı. Yani şu anda aylık baza vurursak yüzde dört, dört buçuklara dayanmış bir e, mevduat faizi var. Yani şirket, demek istediğim şey şu, nakitini mevduatta bile değerlendirse ne kadar fark olurdu? Yani burada yirmi milyar T L'lik geçen çeyreklere göre bir kar artışı bir kere, e, nakit artışı bir kere var. Yani bunda yüzde dörtten e, yani yüzde dört, bu dört, dört buçuk bandındaydı. Hani geçen çeyrekte yüzde, bunu yüzde iki buçuk üç bandında olduğunu düşünsek aylık olarak. Yani oradan bile baksanız e, her ay başına yüzde bir, bir buçuk oranında e, bir faizde bir artış var mevduat tarafında. Dolayısıyla bunu üç aylık dönem için yüzde beş, yüzde altı civarında e, faizden ve mevduattan kaynaklı, yani şirket bu parasını mevduatta bile tutsaydı e, geçen döneme göre yüzde altı daha fazla bir, bir finanstan gelir e, yaratabilirdik. Dolayısıyla bu yirmi milyar T L'lik bir fark bile bize yirmi çarpı yüzde altı desek bir nokta iki milyar T L yapar. Hani önceki e, nakitleri de yine mevduatta değerlendirse onun da hani geçen dönemle bu dönem arasında bir fark illaki olacak. Çünkü faizler çok, mevduat faizleri de arttı. Dolayısıyla ben buraya kabaca bir buçuk milyar T L'lik bir e, rakamı daha yazdım. E, bu da e, olabilir diye e, değerlendiriyorum. Dolayısıyla toplarsak arkadaşlar hepsini on dokuz nokta üç milyar T L'lik TÜPRAŞ son çeyrekte ben kar yazabilir diye tahmin ediyorum. Yani bunun e, umarım e, bu tutarlı bir tahmin olmuştu olur ve yani fazla da yanılmam diye ümit ediyorum.
E, tabii bunu e, Şubat sonu Mart gibi e, hep birlikte görmüş olacağız. Videomuz da burada duracak. İnşallah hani böyle güzel bir kar, güçlü bir bilanço gelir. E, gelmemesi için pek bir sebep yok diye ben değerlendiriyorum. Şimdi bu durumda arkadaşlar biz on dokuz nokta üç milyar T L'lik kar yazar mıyız? Yazarız. Yani burada her şeyi detaylı olarak sizlere açıklamaya çalıştım. O zaman ne olur arkadaşlar? Buraya da yazdık. on dokuz nokta üç milyar T L'lik kar yazarsak bizim e, iki bin yirmi üç yılı toplam karımız gördüğünüz gibi elli dört nokta altı milyar T L seviyelerine yükselir. Gerçekten muazzam bir durum. Biliyorsunuz TÜPRAŞ e, tabii yatırımcılarını da çok e, sevindiren yatırımcı dostu ve yatırımlarını e, kar payı ve temettüleriyle de ön plana çıkmış bir şirketimiz. Şimdi şirkette e, elli dört nokta altı milyar T L'lik e, karı yazdıktan sonra ve bu temettüyü de yüzde yetmiş beş oranında dağıtırsa, daha önce de Tüpraş'la ilgili temettü e, şampiyonları adlı videoyu çekmiştik ve yani e, kar öngörüsünde bulunarak e, ne kadar temettü dağıtır bunun da videosunu yapmıştık. İsterseniz orada Tüpraş'ı da çok yakından tanıtmıştım. O videomu da izleyebilirsiniz. Ama son durumda temettü miktarı, ben çünkü o videoda on sekiz milyar e, civarında bir yıl sonu kar yazmıştım. Bu sefer yani bizim yıl sonu karımız on dokuz nokta üç milyar T L'ye kadar yükselmiş bulunuyor arkadaşlar. Bu durumda yüzde yetmiş beş temettü dağıtımı oranıyla TÜPRAŞ arkadaşlar yirmi bir nokta yirmi altı liralık temettü dağıtabilir. Bu da temettü verimi yüz kırk dört liralık cari fiyata göre yüzde on dört nokta yetmiş yedilik seviyelere ulaşabilir. Gerçekten çok güzel e, ve e, doyurucu ve e, önemli miktarda bir temettü verimine işaret ediyor. İnşallah e, bu benim tahminde bulunduğum karları TÜPRAŞ yazabilir diye umut ediyorum ben. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim. E, güzel bir video oldu. Bilgilendirici bir video oldu. Herkese hayırlı, bereketli, bol kazançlar dilerim. Esen kalın, mutlu kalın.